Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 29 Temmuz 4 Ağustos haftası çay fallarınızı yapıyorum Koç Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakalım, bir bakalım. Evet, bir sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Bir de elinizden hiç tahmin etmediğiniz bir para çıkışı olabilir. Yani burada istemsiz, mecburi gibi söyleyebilirim. Baktığımda arkadaşlar burada aile içinde iki tane mum yanıyor. Bakın. İki tane mum yanıyor arkadaşlar. Mum yanıyor. Burada bir aydınlanma, bir dilek, bir muradınızın olacağını gösteriyor. Bir dileğinizin, bir muradınızın olacağını, hani içinde bu konuda çok sevineceğinizi, belki bu dileğinizi çok önce dilediniz, her neyse büyük bir de aydınlanma yaşayacağınızı, kendiniz bu aydınlık bir sürece gireceğinizi, kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir durum var burada arkadaşlar. Evet, burada üzerinde oturuyorsunuz. Böyle kazancınız olur, mal, mülk olur. Böyle kendi üzerinde oturuyorsunuz. Yani hiç tahmin etmediğiniz bir yerden gelen bir para olabilir veya beklediğiniz ama gelmiyordu. Ama o para geliyor artık, ya da bir para biriktirmek veya bir şeyleri fazlasıyla harcamamak gibi bir durum olacağını gösterir. Burada ayrıyeten bir yolculuğa çıkmak istiyorsunuz. Ya hanenize gelen olacak ya da burada siz bir yolculuğa çıkacaksınız. Araba almak istiyorsunuz. Küçük bir böyle bir araba hevesiniz, hayaliniz var diyor buradaki durum. Ayrıyeten. Yine baktığımda bakın burada size karşı duyguları olan bir kalp var. Size karşı sevgisi, duygusu olan, sizi düşünen bir değil iki kişi var. Bu insanlar biriyle belki arkanızı döndüğünüz bir insan ama diğeriyle arkanızı dönmediğiniz veya da siz de ona karşı duygularını olduğunu biliyorsunuz. Ama burada ne olursa olsun ya görmezlikten geliyorsunuz ya da karşıdaki kişinin açılmasını bekliyorsunuz gibi bir durum. Evet, burada böyle bir durum çıktığını gösteriyor. Bu kişi açılır mı açılmaz mı bilemem. Size karşı aşırı bir tutkusu olan bir insan. Sizi cazibenize, alverinize, ondan sonra görünüşünüze hasta bir insan. Yani sizi beğeniyor diyebilirim bu insan. Sizi harika buluyor, beğeniyor. Bir sürü onun gözünde yüksektesiniz diyor. Yani böyle bir şekilde.
Burada bir insanla hediye alacaksınız. Yani bir hediye alabilirsiniz. Yani ya çiçek alabilirsiniz ya da böyle bir hediye alacaksınız. Hayatınızla ilgili bunu söylemek istiyorum. Büyük bir dönüm noktasına geçiyorsunuz. Önemli kararlar alabilirsiniz. Büyük değişiklikler söz konusu olabilir hayatınızda. Bunlar veya büyük bir değişikliğe gideceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Evet, bunları yaşarken biraz kendinizi korkabilirsiniz. Cesaretiniz kırılabilir veya cesaret edemeyebilirsiniz. Ama diyor ki burada artık zaten uzun süredir uzayan bir konun, bir durumun artık bir tamamlanmasına, bitmesine yaklaştın diyor. Artık burada bu durum artık zaten çok uzamıştı. Bu durum artık bitecek hayatında. Seni bu kadar çaresiz bırakan durum, konu, üzen neyse bu durumun bitmesi çok yakın ve bu durumdan kurtulacaksın diyor burada seni. Güzel. Hadi bakalım hayırlısı. Artık diyor biraz kendini önemseyeceksin. Kendini biraz düşüneceksin. Ne bileyim belki biraz daha böyle kendi başına kalıp <clears throat> bireysel takılacaksın. Kendi kararlarını alacaksın. Kendi hayatına şekil vereceksin gibi. Burada biraz radikal kararlar da alabilirsin gözüküyor arkadaşlar buradaki durum. Evet, biraz para birikim yapabilirsin. Paranı biriktirmeye çalışabilirsin. Bunlar da burada gözüküyor. Özellikle parayla ilgili konularını toparlamaya, artık o dengeyi kurmaya, bulmaya çalışacağım bir durum. Yani bayağıdır hayatınla ilgili belki de birçok şey dengesiz gidiyordu ve sen çok zorlanıyordun. Ama artık bir bitim noktasına geldi. Sen bundan sonraki hayatını böyle dengeni kurarak gideceksin. Bugünlerde ya insanlara bir şeyler öğretebilirsin ya da senden bir şeyler öğrenmek için, akıl almak için gelebilirler ya da sen birilerine işte öğretebilirsin. Bir eğitim yani almaya çalışabilirsin. Farklı bir dal veya işte hayatınla ilgili olabilir. Yani bir yerden eğitim almak isteyebilirsin. Daha kendini geliştirmek isteyebilirsin. Daha böyle farkını varmak isteyebilirsin diyor burada.
Evet, buradaki durum başaracaksın diyor. Neyle ilgiliyse, neyle ilgiliyse bu konu senin için bu konuyu çok güzel bir şekilde başaracaksın. Bir level atlayacaksın. Karşı tarafa rahat bir şekilde geçeceksin. Hem burada aşkla bekliyor sizi arkadaşlar. Böyle bir yerde olabilir. Yani bakın bir köprü üstü gibi, belki bir deniz, bir sahil de olabilir. Ya da gerçekten bir yere yolculuk yaptığınızda bir kişiyle karşı karşıya geleceksiniz. Tanışacağınız gözüküyor arkadaşlar. Bu konuda gerçekten hayatınızla ilgili güzel bir, yani ilişkilerinizle ilgili olsun, ne olursa olsun hem yardım edeceksiniz hem yardım alacaksınız, hem de hayatınızla bir konu, bir şeyi böyle başaracaksınız. Yani bu sizin için çok önemlidir. Bunu başarmak çok önemli. Yani çok önemli. Belki işinizde çok başarılı olacaksınız veya belki üstlendiğiniz bir projeyi hakkını vereceksiniz ve ödülünü alacaksınız. Bir çiçek demeti gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir çiçek alacağınız gibi bir durum var. Birinden bir çiçek gelecek gibi gözüküyor. Bugünlerde böyle bir hediyeleşmek, birbirine bir şey almak veya da bu size de çok iyi gelebilir. Böyle içimden geldi dersiniz. Hani sevdiğiniz çocuğunuz olur, işte efendim, yani sevdikleriniz olur. Gönül illa çok büyük bir şey olması gerekmez. Burada bir hediye almak hem onları sevindirecek hem sizi çok sevindirecek. Ya da bu dönemde birçok yerden size bir hediye, bir veya bir mesaj, bir anmak, bir hatır sormak. Bunları çok yaşayacağınız bir durum olacağını gösteriyor. Denize gittim, kulağım tıkanmış arkadaşlar. Ben bile kendimi zor duyuyormuş gibi hissediyorum. O yüzden burnum tıkalı. Ondan sonra kulağım. Yani ben acaba diyorum, beni duyuyorlar mı? Ben kendimi duymakta zorlanıyorum. O yüzden bazen sesli konuşabilirim. Kusuruma bakmayın bu konuda. Evet arkadaşlar, güzel şeyler sizi bekliyor gözüküyor arkadaşlar. Lütfen bu bir şey sizi çok üzüyor. Bu durum biraz ya çocuklarınızla ilgili ya böyle bir çok duygusal baktığınız bir konu. Yani çok hassas olduğunuz bir konu sizin için. Bu konu sizi biraz canınızı çok acıyor ya çok duygusalsınız, aşırı bir duygusalsınız. Çok duygusal bakıyorsunuz her şeye. Bu yüzden biraz üzülebilirsiniz. Lütfen bu konuya dikkat edin deniliyor burada. <clears throat> Ki duygusallık derken nasıl su aktı böyle. Suyla ilgili bol bol su için, bol bol yıkanın. Yine efendim ağlamak istiyorsanız ağlayın. Bunu söylüyor. Yani biraz çok aşırı bir duygusallık var üzerinizde. Durup dururken belki ağlıyorsunuz. Gözleriniz doluyor. İşte ya da efendim bir çaresiz bir durumunuz varsa ona çok üzülüyorsunuz. Bu da diyor ki yani rahatlamak, eğer rahatlayacaksan ağla gerçekten. Evet. Yani burada gösteriyor ki aslında burada bakın dimdik ayakta duruyorsunuz. Her şeye rağmen bir dimdik ayakta duruyorsunuz. Tabii herkes yaşadığını bilir ama burada dimdik ayakta duruyorsunuz gözüküyor. Yine burada bir arabayla ilgili bir durum gündeminizde olacak. Özellikle kalbiniz çıkmış. Kalbiniz böyle çok fazla hızlı atabilir. Ya da kalbiniz bir şeye çok sevineceğini, mutlu olacağınızı gösteriyor bu falda. Yani sizi mutlu edecek bir durum gelişecek. Kalben çok böyle içten mutlu olacağınız bir durum olacak bu. Sizi çok duygulandıracak, hatta mutluluktan gözyaşı döktürebilir. Böyle bir duruma çok sevineceksiniz. Burada birkaç insanlarla bir bakın bir hayatınızla daha da hayatınıza belki yeni insanlar gelecek. Böyle el üstünde tutulmak, ilgi görmek, şımartılmak istediğiniz, ilgiyi üzerinize istediğiniz bir durum. Bu da işte duygusal hayatınızla ilgili biraz. Yani sevgi görmek istediğiniz bir sürece olacaksınız ki ben burada ilişkinizle ilgili çok duygusal ve çok büyük kararlar alacağınızı ve bu konuda da çok başarılı olacağınızı, hayatınızda bir insan yoksa da hayatınıza giren insanla hemen yani aniden hemen hayatınıza giren bir kişiyle bir anda aşık olup evlilik noktasına geleceğinizi ve belki de evleneceğinizi gösteriyen bir fal çıktı. İlginç ama kalben böyle size çok iyi gelecek bir durum olacak. Bu bekarsanız böyle, evliyseniz de belki ilişkinizle veya kendi aldığınız kararlarla ne olursa olsun mutlu olacaksınız. Yani hayatınızı devam ettireceksiniz. Yani oturup yerlere sürünüp veya gözyaşı dökmeyeceksiniz gibi bir durum. Yani burada kendinizi toparlayacaksınız ve çok da güçlü olacaksınız gözüküyor. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.